Bu videoda Google'da bilmediğiniz her şeyi göstereceğim. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. İlk bilmediğinizi düşündüğüm şey emoji kitchen yazarsanız eğer böyle bir şey çıkıyor ve emojileri birleştirebiliyorsunuz. Şimdi buradan birleştir var. Rastgele sırala var. Mesela gülenle gözlüğü birleştirince <laughs> bu oluyor. Mesela kalpli gözle küfür edeni birleştirelim. <laughs> Aa, olmadı, bir saniye. Şuraya kalpli göz. <laughs> Hem seviyor hem seviyor yani. <laughs> Mesela kabakla yüzü birleştirelim. Aa, yüz kabak oldu. <laughs> Çok güzel değil mi? Bir de bunu kopyalayıp gönderebiliyorsunuz. Başka mesela yüzle kalbi, kabakla kalp birleşirse böyle bir şey oluyor. Kalple yüz birleşirse ne olur? Ana! <laughs> Ne kadar güzel ya. Ben ilk kez görüyorum. Gökkuşağıyla kalp birleşirse bu olur. Gökkuşağıyla köpek birleşsin. Köpekle kalp birleşmesin canım. Olmadı. Gökkuşağıyla birleşsin. Aa! <laughs> Şunun güzelliğine bak. Gökkuşağı köpek oldu ya. Son olarak bir de öpücükle köpek <laughs> birleşince çok güzel oldu. Öpücükle arıyı birleştirmek istiyorum. Ana! <laughs> Şu sevimliliğe bak ya. Ben bunu nasıl bilmem bugüne kadar. İkincisi, eğer buraya gelip meteor shower yazarsanız ve enterlarsanız gördüğünüz gibi meteor yağdı. Gördünüz mü? Bir daha yağdır abi meteoru. Bak geliyor. <laughs> 3 tane yıldız kaydı şöyle. Eğer Google'a do a barrel roll yazarsanız, enterlarsanız <laughs> sayfa döner böyle. Çünkü işte yuvarlan diyorsunuz. Bir daha dön. <laughs> Bir de şeyi merak ettim. Şurada 999 times yazıyordu. Ha yok, o olmadı. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Eğer Google'a gidip cat animal ya da direkt cat yazarsanız şöyle bir şey çıkıyor ve şuraya basarsanız eğer <laughs> bak ses de veriyor. Tıkladığınız yere <laughs> bir kedi geliyor ve pati atıyor. Ve peki ben bunu çoklu yaparsam, mouse'un makrosuyla yaparsam, <laughs> şuna basarsam ne olur? Aa, temizledi. <laughs> Devam. Eğer Minecraft yazarsanız ve şurada gelen bloğa tıklarsanız <laughs> el geliyor ve buraları kırdırabiliyorsunuz. <laughs> Aha gitti. Aha çiçek çıktı. Aha. Abi bayağı Minecraft oynanıyor. Bir saniye, ben bu kadar olacağını düşünmemiştim. Evet. Şu yaprakları, ağaçları alalım. Evet, temizle. <laughs> Şu ağacı kır. Ne gelecek acaba ya? Şuraların hepsini temizlersem ne olur çok merak ettim. Temizle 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 temizle. Evet.
Yani <laughs> Minecraft'ınız yoksa buradan ufak bir gameplay <laughs> atabilirsiniz belki. Ya da ne bileyim çok çekmiştir canın Minecraft'ı. Bir atarsın şurada yani. Tamam, burayı temizleyince hiçbir şey olmuyor artık, bu kadar. Diyelim ki bilgisayarda yüklü bir oyun yok ve Pac-Man oynamak istiyorsun. Google'a git ve şuradan oynayabilirsin. Evet, hazırım. Ready canım benim. Ready. Evet, oynuyorum şu an. Sizle gerçek bir Pac-Man gameplay'indeyiz. Şu an ciddi ciddi oynayacağım ve bugüne kadar hiç bitiremedim ben Pac-Man'i. Çünkü çok fazla oynamadım. <laughs> Gel bakayım buraya. Haydi bakayım. Şuranın hepsini temizlersem acaba ne oluyor ya? Haydi bakayım. Gel gel gel. Ay takıldık. Gel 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 gel. Aa, aferin sana. <laughs> Seni de yedim Super Mario. Tamam. Şöyle gidelim. Ha ha ha, gelme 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 gelme. Gelmeyelim. Gelmez misiniz? Lütfen gelme ya. Ben zaten hiç oynayamadım ki şu oyunu. Abi canım daha mı var? Aa dur, devam devam. Devam devam, gel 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 gel. Gel bakalım buraya, gel bakalım. Gel babaya, gel babaya. Aha, şimdi ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Şöyle gidip kırmızı nereye geliyorsun? Kırmızı. Kırmızı nereye geliyorsun? <laughs> Gel bakalım kırmızı. Şu E'nin orayı temizlersem acaba bir şeyler olabilir mi? Ha, geliyorlar. Ne geliyor? Ne geliyor? Nereye geliyor? Nereye geliyor ha? <laughs> Şimdi. Ha, yenileri geldi. Dur. Şuradan yanlış sularda mıyız acaba? Şurayı temizle. Evet bebeğim. Dön şuradan, dön şuradan. Ha, transportu atarım, öyle kalırsınız işte. <laughs> Transportation bebeğim. Tamam. Çok ciddiye aldım ben şu an bu oyunu. Şurayı bitirmem lazım çünkü merak ediyorum. Burayı geçince ne oluyor? Evet. Gel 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 gel. Takılalım buralarda biraz. Evet. Transport. Tamam, güzel. Bir tek şurası kaldı. Ha dur, gelme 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 gelme. Tamam, bir tek şura kaldı. Evet. Hadi. Oha, nasıl geldiniz hemen ya? Yok ya, sayılmaz. Saylanmaz saylanmaz saylanmaz. <laughs> Tamam, güzel. Çok hızlı geliyorlar ya. Abi nasıl alacağız biz bu kırmızıyı oradan? Gelin. Gel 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 güzelim. Gel, hiç acımayacak. Hadi gel artık. Şuraya gel artık. Çıkma karşıma. Tamam, lütfen birisi gelmesin. Gelme oradan, gelme kardeşim. Kral oradan gelme işte ya. Google'a Snake yazarsanız eski şu Snake oyununu hatırlayanlar bir like'lasın. Bunu oynayabilirsiniz. Tamam, başladık. Şu an abi 33.10'da az mı oynadık şunu ya? <laughs> Telefon kırmalı. Ben Snake'i de hiç bitiremedim. Abim bitiriyordu. Ekranın hepsini dolduruyordu ama ben hiç bitiremedim. Bu arada duvara çarparsam galiba diğer taraftan çıkmayacak. Evet, herkes girsin. Bir skor yapsın. Rekorunu yazsın herkes. Şimdi rekora doğru ciddi ciddi oynayacağım.
A few moments later.
Abi öldük ya. Kaç? 29. Evet, 29 yapmışım ben. Sen de gir, kapışıyoruz. Bir sonraki yazacağımız şey roll a dice. Şimdi zar atıyormuşuz burada. Zarı niye atıyoruz abi? 5 geldi. Zar at.
4 geldi. Zar at. <laughs> 1 geldi. Yani böyle oyun oynarken falan zar yoksa işte <laughs> bununla oynayabilirsiniz. Şu ne? Bu nedir? 4. Oo. Oo, ikili zar var. 12'ye basarsam ne olur? Oha. Yo. 10 mu? Abi 3 tane zar atıyoruz. 10 mu geldi ya? 8 mi geldi ya? <laughs> Bunun 12 yüzü yok mu kardeşim? 20. Sayıyı zar toplamımız otomatik ekler. Bilmiyorum. 100. Ha, biz sayıyı koyuyoruz. Tamam, o değilmiş. Ben bir an 100 yüzü olan bir şey zar gelecek sandım. 123. Hadi. Oha. 122. Hadi bir tane daha son. 150'yi falan gör artık. 117. Bir aralar fidget spinner diye bir şey vardı. Hatırlayanlar vardır. <laughs> Bunu çeviriyorduk. Bütün gün bunu çeviriyorduk. Ve şimdi mouse'un makrosuyla bunu o kadar hızlı çevirdim ki <laughs> sanki geri gidiyormuş gibi. Spin diyoruz, ne oluyor? Aa, başka oyunlar da var. Renk seçici, meditasyon, yazı tura at. Yazı tura atmak istiyorum şu an. Yazı mı tura mı? Ben tura dedim. Yazı çıktı. Yazı mı tura mı? Ben yazı diyorum. Tekrar at. Hadi. Hadi. Tura geldi abi. İkisini de bilemedim. İki tane attım. %50 şansım vardı. İkisini de bilemedim. Eğer çok sıkıldıysanız tic tac toe yazarak XOX oynayabilirsiniz. X. Başladık. X. Evet. X. Evet. X. Hadi bakayım. Abi. Aa. Kazanamadık ya, bir saniye. Şimdi kazanana kadar. Bunun bir hilesi vardı sanki. Ortadan mı başlıyorduk ya? Şöyle miydi? Oo bebeğim. Aha kazandım. <laughs> 1-0. Ne oldu? Bir daha. Tamam. Ortadan başlarsak her türlü kazanıyor muyuz? Şöyle olsa. Oha, her türlü kazanıyormuşuz. Bir şey diyeceğim. Her türlü kazanmayı bulduk galiba XOX'te. Tekrar X ortaya attığın anda ve şöyle bir üçgen yaptığın anda gidiyor. Ah, oraya koysa buraya koyarım. Son bir deneme daha sağlamasını yapıyorum şu an. Eğer siz başlarsanız oyuna, bakın hileyi verdim size. Ortaya atın bir tane. Sonra takılın abi. Üçgen yaptığınız an bitiyor zaten. Al. <laughs> Al. <laughs> Kaç kaç? 5-0 oldu. Yok, 4-0 olmuş. La Tomatina yazamadım. La Tomatina yazarsanız bu domates festivali diye bir şey varmış İspanya'nın. Şuradaki domatese bastığınız anda <laughs> her yere domates atabiliyorsunuz. Abla suratınıza domates atacağım. Ne zamanmış bir dahaki? 27 Ağustos'taymış. Abi domatesleri neden boşa harcıyorsunuz? Yesenize ya. Bundan güzel menemen olur. Kışlık olur. <laughs> Bunlar yemiyorlar, atıyorlar sadece. Bir temizleyelim şöyle. Oh, tertemiz oldu. Bir sonraki yazacağımız şey aksolot. Eğer bunu yazarsanız ve şuraya basarsanız bir oyun geliyor abi. Yükleniyor. Ne bu?
Meksika'daki Xochimilco gölüne hoş geldiniz. Aksolot semenderlerinin son yaşadıkları yer. Bu nadir canlıları bulup resimlerini çekmeye çalışın. Tamam. Bakalım bakalım, fotoğraf çekmek için tıklayın diyor. Şu mu? Merhaba. Sana da merhaba canım. Şu mu? Güzel manzara. <laughs> Aksilot hangisi ya, bu mu? Merhaba. Bu da değil. Hayda, hangisi acaba? Aa, bu. Buldum seni. Biliyor muydunuz? Aksilot semenderi yazıları okuyamazlar. <laughs> Şakacı oyun seni. Başka? Şu kurbağayı da çekelim, yazıktır. Amfibi mi? Evet. Aksilot semenderi mi? Hayır. Tamam, ben bilerek çektim zaten. Gariban öyle tatlı tatlı duruyor diye. Aha, bir aksilot daha. Aksilot semenderinin göz kapağı olmadığından her zaman gözleri açık uyurlar. Aa, yapma ya. Eğer Aurora Borealis yazarsanız ve enterlarsanız, şuradaki şeye de basarsanız kutup ışıkları geliyor. Abi bütün gün izleyebilirim ben şunu ya. Şu görselin güzelliğine bak. <laughs> Ne kadar güzel. Mesela bilgisayarda işin yok mu? Böyle boş boş takılacaksın mı? Aç şunu, arka planda oynasın işte. Ekran koruyucu gibi, ne kadar güzel. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Google'da hiç bilmediğimiz şeylere baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve daha fazlası gelsin diyorsanız aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.